Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle Frag Pro oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan maça geçelim. <laughs> Ne diyebilirim yani. Arkadaşlar bu bölümde 3 maç atacağım. Çünkü olmuyor. Olabiliyor. Bakarız ya, 4 maç yetişirse 4 maç atarız arkadaşlar. Öl hadi. Evet. Rakçı merhaba. Lan ölmedi ya. Evet arkadaşlar. Abi bir git ya. Evet. Bizim oraya deniyorlar, alsınlar ya. Bizimkiler. Evet. Abi sen neysin öyle ya, robot bak ya. Bilmediğimiz bir karakter mi var oyunda? Lan! Adam bizi şey aldı ya. Oynamıyorum ya. Ha? Hop. Hop. 2. Şuradan alır mıyım? Hadi. Bir tane daha. O. Tamam ya. İşte bu yüzden favorim ya. Evet. En fazla 3 yani vuruşu. Lap. Ya sen niye ölmüyorsun kardeşim ya? Bu herif niye ölmüyor? Evet. Tuşu takımlarını ayarlasak kendime göre ayarlayacağım. Ayarlayamıyorum da. Evet. Ne oluyor lan? Adamına yaklaşamadan öldük gittik.
Şunu alak dalak. Ana. Gene yenildik lan. Ne oluyor ya? Hani biraz daha ver be. Abi yine yenildim. Olana bak lan. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi maçımıza başlayalım. Evet. Korsanla oynayalım ya. Bence korsanın hepsinden daha iyi. Aha. Göster şurada. Tamam, oradan göster. O baley. Silah sen şuradan gösteremiyor musun? Yok, yemedi. Evet, bu tarafa gelmeden geçelim de. Abi ya yemedi. Hı, tamam gel sen yukarıya. Sen benimsin. Nasıl alamadım lan ben? Hadi ölsene. Abi yemedi lan. Evet. Şuraya dalalım. Tek atışta alırız ya. Evet. Olsun. Golü almaya değerdi. Evet. Evet, bu taraftan gelecek. Hadi gelme. Evet, sen benimle uğraş. Evet evet evet. Lap. Sen öldün dostum. Abi şu ajanı bir alalım. Çünkü oynamıyor. Kontrol edemiyorlar. Şurayı arttırabiliyor muyuz? Tamam olsun. Basalım biz direkt ya.
Evet, mayın bu işe yarıyor. <laughs> Yukarıya bir bakalım. Evet, çıktı yukarıda patla. Abi gösterin de alayım işte sizi. Sana nasıl işlemiyor? Birader. Olsun lan, aldık. Yay. Down. Evet. Zafer. Evet arkadaşlar, yeni arenaya geçtik. Süper bir şey bu ya. Evet. Şu sandık da açılsın. Oynayalım. FPS atar mıyız? Atarız ya. Ben niye canlandırmaya bastım? Bu mekan karışır hacı. Ne diyorum lan ben? Lan. Testere. Merhaba kardeş. Sana karşı yenilmez. Al. Yenildik. Olana bak ya. Evet. Gel buraya. Oğlum FPS'te daha iyi oynadım öğrendim lan. Hakikaten lan FPS'te daha iyi oynuyorum. Evet, kuralım bakalım, geçelim. Sendikalı robot. Ne dediğimi bile bilmiyorum ya.
Evet, alalım. Sen o tarafa, ben bu tarafa birader, hadi. Evet. Nereye attı şimdi salak bunu? <laughs> Havada sektiriyor ya top gibi. Oley! Kazandık, kafa sallıyoruz. İlk önce virüsle. Virüsle bir maç attım, sonra atmadım. Oo, bu kadar değişmiş mi ya bu? Güncellemeyle değişti galiba. Abi manyak bir şey olduk bu. Robota dönük ve manyak olduk bu. Manyak yani o dereceyi. Dilerimiz. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Cleo'ya bak. Oo, manyak bir şeylik yaptık. Abi hakikaten iyiymiş bu karakter. Önceden beğenmiyordum. Değişik abuk sabuk bir şeyler atıyor diyordum. Şimdi iyileşmiş ya. Al canla basıyor bu. Biz basalım. Boyacı var bir tane de arkadaşlar, o çıkarsa süper olacak öyle. Tak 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 geliyor. Gelme. Ben seni istemiyorum ama. Gene zehirledim. Za ala. Eğleniyor mu ya arada bir gerçekten? Aa, öleceğim şimdi. Oğlum şura patlamadı mı? Ne öyle duruyor ya? Evet, bu tarafı patlattık. Yeah. Sana işlemedi ya bu sefer. Gelme.
Sık sık sık. Oley! Ya abi sonuna doğru geldi. Olmuyor ama ya. Ben ne güzel buraya da patlatacaktım ya. <laughs> Kazandık. Tipe bak hadi. Son maç olsun arkadaşlar. Sonra videoyu bitireyim. Vay adama bak, dürbüne bak ya. Galiba bunlar <laughs> termal gösterme olayı yok. Aa, varmış ya lan. Evet, bu da aldı. Ne yapacağız yani, böyle bekleyecek miyiz 2 saat pusuya mı yatacağız? Dalın. Oğlum bu ne ya? Futbol mu savaş mı? Defans, atak isimleri de var. Lap. Lap. Oğlum tekte 2 tane atıyor lan. Nemer attığı şeyler havada eğimle alıyor galiba. Sen gelsene. Hadi. <clears throat> Dalalım ya. Ne bekliyoruz? Şurada yok da şurada biri var. <clears throat> Aha bak arkada. Hayır ben yokum. Abicim ben sana tek atarım ya. Niye kurdun şimdi onu? <clears throat> Salak. Düzgünce kursana oğlum. Şuradaki adamı vuracaksın. <clears throat> Lan öldürsene. Ne oluyor lan? <laughs> Aa bizim alana yedi diyorlar. Geri kaç. Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsun sen birader? Oğlum oyuna bak lan. Çıldırdı. <clears throat> Karakter bende var da kullanmıyorum, neden bilmiyorum. Var galiba ya. Şimdi biraz virüs diyorum ya. Biraz virüsle oynayalım.
<laughs> Kaçıncı yenilişim ya? Abi ne oluyor lan? Niye yeniliyoruz? Bas, 15 saniyemiz var. Hayır. Ne sayıyor lan bu? Hayır. Abi ya yenilik. Allah hareket çekti ya. O hareketi gören var mı? Bu sandığı bu bölümünü açacağım. Aa, zaten açabiliyorum ya. Açsana. Evet. Evet. Hayır. Ya bir şey çıkmadı ya. <laughs> Ben de çok zor geldik. Bu maç hakikaten son olsun, son olsun, son olsun gerçekten. Son olsun diyerekten kaç maç yaptık? Çok fazla yapayım yine sorun çıkarabilir. O yüzden arkadaşlar zaten keseceğim. Anca yetişir. Kaç kaç gelen var. Gelsene hadi bir daha. Ama gelsin ne derken ne yandan yiyeceğiz işte. O birer birer alsam ben burada bekleyeyim. Vallahi bu sıkıyor, ben etrafı koruyorum. Vallahi iyi bir şeymiş ha. Abi biriniz de korumuyorsunuz bunları ya. Ben bari basayım. Yoksa yenileceğiz gerçek. Yine yenileceğiz, olmayacak. Ne oluyor lan, bizimkine mi saldırı oluyor? Yok lan, bizimkiler orada korurlar ya. Ne lan sizin ateş ettiğiniz şey? Bebek oyuncağı mı? <laughs> Ne diyorum lan ben? Oğlum benim beyin yandı. Oley, kazandık. Sonunda be. Ama bir vuruş yaparım şuna. Oley. Kazandık lan. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Sol taraftan benim kanal resmime tıklayarak abone olabilirsiniz. Sağ taraftan önceki videoya geçebilirsiniz. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.